Merhaba, bu videomuzda M S I Z iki yüz yetmiş Gaming M üç anakart tanıtıyoruz. Bu videonun çekilmesinden birkaç hafta öncesine kadar çok yakın bir zamanda yedinci nesil işlemciler raflardaki yerini aldı. yedinci nesil işlemcilerle birlikte tabii ki revize edilmiş anakartlar da onlarla birlikte yavaş yavaş artık raflardaki yerini aldı. E, ve bu anakartlar içerisinde, e, farklı çeşitlilikler mevcut ve bu anakartların, e, aslında baktığınızda en önemli, e, ve en yoğun olarak, e, yenilenmiş, e, noktalarından bir tanesi de Yonga seti. E, bu işlemcilerle birlikte, e, en üst, e, seviyedeki işlemcilerle birlikte en üst Yonga seti, e, sahibi olan anakartlardan biriyle birlikteyiz. Z iki yüz yetmiş Yonga seti. M S I'nin Gaming M üç modeli K serisi işlemcilere uygun bir şekilde çıktı ki bu da şu demek oluyor baktığınız zaman, e, bu Yonga seti, e, ve anakartın K serisinde uygunluğu da overclock hızlarında size, e, oldukça yüksek performansı verebilecek olan bir anakartla karşı karşıyayız. Bu hızın yanı sıra tabii ki, e, bu hızı da destekleyen belleklere de sahip, bellek gücüne de sahip diyelim. E, bellekleri bağlayabilirsiniz aslında. E, D D R dört üç bin sekiz yüz ve üstü, e, bellekler anakarta bağlana entegre edilebiliyor ki, e, ama burada şöyle bir şey var. Bu bahsetmiş olduğumuz hızlara overclock modundayken çıkabiliyorsunuz. Nesil demişken şimdi şöyle bir kafa karışıklığı olabilir. E, yedinci nesile adapte edilmiş bir anakartla karşı karşıyayız. Anakartlarla karşı karşıyayız ama yedinci nesil daha henüz yeni geldi ve biz belki çok yakın bir zamanda altıncı nesil bir işlemci aldık. E, bu anakartlar yedinci nesile uygunluğu, e, uygun olduğu gibi hala altıncı nesile de uygun bir şekilde, rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Anakartın hemen arkasını çevirdiğimiz zaman zengin çeşitlilikte bir port sayısı görüyoruz. Burada bir, e, V G A ve H D M I portu, görüntü portu mevcut. Bu portta işlemcinin G P U'sundan görüntü almak isteyen kullanıcılar için burada bırakılmış. E, diğer portlara baktığımız zaman, e, hemen bu port serisinin sol tarafında bulunan, e, iki adet U S B iki sıfır ve, e, hemen sağ tarafa geçtiğimiz zaman da altı adet başka U S B portları görüyoruz ki burada U S B üç bir ve onun altında da yine Type-C formatında bir U S B üç bir portu görebiliyoruz. Bu iki, e, U S B üç bir, yani hem Type-C hem Type-A formatında olan bu U S B portlar Gen iki formatında, yani çok daha hızlı bir veri aktarımı ve akışı sağlıyor. E, bu portların yanı sıra üzerinde bir adet de optik, e, ses çıkışı ve diğer, e, ses bağlantıları için gerekli olan, e, giriş çıkışlar mevcut. Burada şöyle bir hatırlatmadan bahsedelim. E, anakartın üzerindeki ses Yongası o kadar başarılı ki e, ekstradan bir ses kartı almanıza gerek yok. Çünkü sağlamış olduğu ses gücü ve kalitesi e, zaten yeterli bir düzeyde karşımıza çıkıyor. Ve bütün bu e, ses imkanına artı olarak da kulaklık kullanacak olan oyun severler için de kulaklık amfisi var ki e, bu da kulaklığa, e, kulaklık kalitenizin haricinde ekstradan daha kaliteli, daha az parazitli, hatta hiç parazitsiz, daha güçlü bir kalitede ses sunuyor. D D R dört üç bin sekiz yüz ve üstü bellekler takılacağından bahsetmiştik. Burada o bellekleri takabileceğiniz dört adet slot bulunuyor. Ve toplamda da altmış dört gigabaytlık bir bellek desteği sağlıyor. Anakartın hemen arkasında altı adet SATA port bulunuyor. Bu SATA portlara eğer hala elinizde varsa optik sürücülerinizi, mekanik hard disklerinizi ve S S D'lerinizi bağlayabilirsiniz. Ama S S D bağlantısı gerçekleştirirken şöyle bir tavsiyede bulunalım size. Ee, anakartın üzerinde M iki portu mevcut. Bu M iki portuna S S D'nizi bağladığınız zaman SATA'ya nazaran altı kata kadar daha fazla hız ve performans alabiliyorsunuz. Ki bu anakart üzerinde bir tane değil iki adet M iki port bulunuyor. Burada hemen anakartın en aslında oyun severler için en önemli noktalarından biri ekran kartı slotları. Daha doğrusu P C I Express on altı slotları, ekran kartlarını taktığımız slotlar. Burada iki farklı görünümde slot görüyorsunuz ama aslında ikisi de P C I Express on altı slotu. Bir slot sadece daha da güçlendirilmiş bir materyal ve e, dizayna sahip diyelim. Çünkü e, eskiye nazaran yeni ekran kartları artık gerçekten fiziki anlamda daha ağır ve e, birazcık daha baskı uyguluyor e, anakartın üzerine ki bu baskı e, uzun vadede anakartın slotuna zarar verebilir. İşte bu zararın önüne geçebilmek için de güçlendirilmiş malzeme var. Burada iki adet ekran kartı olduğundan bahsetmiştik. Bu slotlar e, Crossfire destekli, yani aynı anda iki A M D ekran kartını rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Anakartta bulunan V R Boost teknolojisi sayesinde artık popülerleşmeye başlamış olan ve e, birçok kullanıcının tercih ettiği V R gözlükler için de artı bir özellik var. Ne bu artı özellik? E, biliyorsunuz ki V R gözlükler e, U S B e, kablosuyla bağlanabiliyor. Ama bu kablo ne kadar uzarsa oradaki o sinyalin, e, o görüntünün kalitesinde bazen kopmalar, e, bozulmalar gerçekleşebiliyor. Bunun önüne geçmek için de V R Boost destekli porta taktığınız zaman da e, gayet istediğiniz uzunlukta kabloyla rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Anakart gibi bilgisayarın kasanın içinde yer alan bileşenlerin artık dizayn anlamında, tasarım anlamında güzelleştirilmesi ve göze hoş gözükmesi de birkaç yıldır yine popülerleşmiş hareketlerden biri. Buna ek olarak da Mystic Light dediğimiz ve M S I'ın Anakart üzerine direkt entegre ettiği bir teknoloji mevcut. Bu Mystic Light teknolojisi sayesinde direkt gözünüzle baktığınızda göremediğiniz ama şöyle birazcık detayla incelediğinizde hemen fark ettiğiniz L E D şerit. Bu da cam kasalar için, cam kapaklı kasalar için, içi gözüken kasalar için de hoş bir görüntü sağlıyor. Arzu ederseniz siz bu e, L E D'in haricinde, Mystic Light haricinde tabii ki e, R G B destekli L E D e, şeritler döşeyebilirsiniz. E, bu L E D şeritleri de M S I'ın yazılımı sayesinde kasanın içerisindeki bütün ışıklandırmaları, bütün e, şeritleri ve L E D'leri e, tek bir e, harekette kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda e, üzerinde R G B L E D e, bulunduran bütün mouse, klavye gibi e, diğer parçaları da bu yazılım içinden rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Gaming M üç hızdan ve performanstan taviz vermek istemeyenler için çok ideal bir anakart. Niye bunu söylüyoruz? Bütün bu anlattıklarımızı toparladığımız zaman bir kere sahip olduğu bileşenler, teknolojik bileşenlerin hepsinin oldukça sağlam ve uzun ömürlü olması, Military Class beş formunu destekliyor olması, akıcı ve detaylı bir BIOS ayarına ve BIOS ayarlarına sahip olması ve tabii ki overclock'ta yüksek hızları desteklemesi. Bütün bunların hepsini bir araya topladığımız zaman Gaming M üç Z iki yüz yetmiş oldukça başarılı bir şekilde istediklerinize cevap verecek.